Yakınlaştırdı. Eğilme bak, zıplayıver üstüne.
Ya iki tane, üç tane başı var yılanın ya.
Biri çıkıp gelir işte.
Yok la, üç tane baş.
Bu yanda bak, yukarı doğru kalka.
O üç tane ayrı çeşit yılan var orada ya. Onu mu yiyor yoksa?
Lütfen dedim bak.
Dur ya, video.
Değneğini de getirmedin.
Allah Allah. Onlar
Vili, vıl vıl ne o?
birbirlerine girmişler ya. Bence büyük yılan küçük yılanları yiyor mu, ne yapıyor?
Yok ya, ne yemesi, doğuruyor, doğuruyor.
He, valla. Doğuruyor mu?
Ya da sarılmış mı? Neye sarıldı?
Daha baş orada ya lan.
Lütfen bak, zıplayıverir. Başını görmedin mi sen?
O büyük şeyin başı nerede ya? Allah Allah.
Daha arada.
Otun dibinde mi? Allah Allah.
Lütfen.
Dur ya. Şimdi bunlar ne yapmak istiyor onu anlamadım. Allah Allah. De.
Bak zıplar bak, hızlı hızlı gidiyor yılan. Biliyorsun işte abi hızlı gittiğini.
Ya Sema, o asıl yılan ne?
Kafasını boğuyor küçük yılan herhalde, büyük şey. Kafasını baksana tutmuş sıkıştırıyor.
He işte birini öldürüyor herhalde ya.
O şu başı yukarıda olan ötekini sıkıyor.
Allah Allah.
Videosunu mu çekiyor?
Evet.
Bak üstüne filan gelir, yaklaşma.
Gri şeyin kafası nerede ya?
Kafasını sıkıyor.
Daha orada. Kafasından sıkmış herhalde o kahverengi şey onu. Yok ya, o kahverengi şeyi yutacağım diyor.
Hii, ağzında.
Kahverengi. O yutacağım diye uğraşıyor, o da onu sarmış ya. Sarmış yani büyük yılanı.
Lütfen çekilir misin orada?
Bir dakika ya.
Bak üstüne zıplar.
Ne zıplayacak ya? Büyük yılanın kafasını o yutmaya çalışmış herhalde. O da onun kafasını sarmış.
Elimizde hiçbir değnek bir şey yok.
Allah Allah. Al bakalım, gördün mü? Bak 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 bak.
Nasıl fark ettin sen? Ben yolda hiçbir şey görmedim.
Şimdi bak Sema, büyük yılan küçük yılanı yutmaya çalışmış herhalde. Küçük yılan da onu kafasından sarmış ya. Bırakmıyor yani.
Ya. Küçük yılan büyük yılanı öldürüyor şu anda. O onu yutmaya çalışıyor ama.
Hey, çok büyük ya.
Bak. Allah Allah.
Çekil, çok büyük.
Ama belinden ısırmış o küçük yılanı ısırmış. Gördün mü şimdi büyük yılanın kafasını?
Gördüm.
Bak bakıyor.
Hüseyin de.
Bakıyor ya. Gördün mü şimdi? Allah Allah. Bak o küçük yılanın ısırmış ortasından yemeye çalışıyor yani büyük yılan. Bak gördün mü ağzını?
Burkmuş ne o burkulmu.
Büyük yılan onu yemeye çalışmış. Küçük yılan da onu kafasına sarmış yani yedirtmemek için. Bak bak bak. Gördün mü?
Bak yaklaşma, yaklaşma.
Ya ne yapacak ya? Zaten ağzında şey. Bak bak bak. Büyük yılanı gördün mü ağzını?
Gördüm.
Bak hala gözü bana bakıyor ya. Büyüteyim biraz ya. Allah Allah. Hayret bir şey ya. Şimdi sessiz duruyor, şey yapıyor ya. Bak bak bak. Vallahi onu arka tarafından ısırmış küçük yılanı. Küçük yılan da onu sarmış kafasına.
Baksana kafasını nasıl kaldırıyor.
He. Bize kaldırmıyor ki, o kendine kaldırıyor. Bak gördün mü?
Boğmuş iyice ya. Kördüğüm olmuş kafası.
Ama ısırmış küçük yılanı bak. Bak değdikçe de korkuyor arkasına değdikçe de. Gördün mü? Üf üf üf. Üf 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 üf.
Hangisi galip gelecek acaba?
Ya büyük büyük şey mutlaka şey yapar onu ama onun kafası sarılı yani. Yutamaz sarılı olduğu için. Bak gitmeye çalışıyor.
Düğüm yapmış resmen kafaya.
He. Nasıl? Gördün mü? Bak.
Ya lütfen ya.
Bir dakika ya. Gördün mü? Büyük şey küçük şeyin arkasından ısırmış yani. Koyvermiyor. Bak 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 bak. Vay anasına be. Çırpıyor ya.
Bak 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 bak. Çırpıyor ya. Uf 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 uf. Ortaya çıktı ya. Gördün mü? Yutacağım diye uğraşıyor herhalde. Bak gördün mü? Ha saldı.
Ay, çekil.
Saldı, en sonunda saldı. Of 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 of.
Küçük şey.
Küçük şeyi bıraktı bak. Gördün mü?
Çekil be, üstüne falan gelir.
Ne gelecek ya, işte gidiyor, gördün mü ya? Bizden korktuğu için onu saldı bak. Gördün mü?
Çekil, durdu.